Sene bin dokuz yüz altmış yedide doğdum. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda mezun oldum bu köyde. Mezun olduktan sonra Fatsa'ya yerleştim. Ailece yerleştik. İşte çocukluğum yetmiş dokuza kadar burada, seksene kadar geçti köyümde. seksen sekizde evlendikten sonra İstanbul'da hayatımı devam ettirdim. Ta ki emekli olana kadar. altı yıl oldu emekli olalı. Köye geldim. İlk önce daire aldım. Yer aldık işte. Köyde evimi yaptım. Yerleştim bu köye. Çocuklarla, torunlarla burada bir hayat kurmaya çalışıyorum yazları. Üç tane çocuk var. Büyük oğlum bir gıda sektöründe çalışıyor. Özkan işte Türk Hava Yolları'nda bir şirkette çalışıyor. Küçüğü de C N C operatörü. Üç tane erkek var. İki tanesine verdim. İki tane torunum var. Bir tanesi daha yeni, işte üç gün oldu doğum yapalı. İlk torunum beş yaşında. İsmi Neva. Mart bittikten sonra Nisan'ın ilk başına geliyorum memlekete. Ekim'in sonuna doğru tekrar İstanbul'a gidiyorum. İstanbul'da yine ikametgah ediyorum kış aylarında. Yazları geliyorum işte memleketime, temiz havasına. Abiyle bağ bahçe uğraşıyoruz işte. Burada e, çevre düzenlemesi, işte biraz arazi sıkıntılı olduğundan dolayı çevre düzenlemesi falan yaptık. Ondan sonra geldim buraya, işte bir kafama göre ilk önce bir iki kat yaptık. İnşallah bir tane daha yapacağım çocuklara. Üç tane oğlum var. Birer tane yazın gelip tatilini bir ayda olsa, az da olsa, bayramda da olsa yanımıza gelip özlemlerimizi bir arada gidermek için, hep bir arada olmak için bu hayatı kurduk kendimize. Hep memleket hayali, çocukluğum bu köyde geçmiş, bu memlekette geçmiş, Karadeniz. E, tabii özlem var. İstanbul'daki e, hayatımdan sonraki geri kalan kısmımı köyümde geçirmek istiyorum. Bu topraklarda büyüdük, burada yaşadık, burada büyüdük. Her tarafıyla özlemini gidermeye çalışıyoruz yazlar işte.
Ordunun Dereleri aksa yukarı aksa.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa.
Vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa sürmelim aman.
Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim.
Benim hayatta bir beklentim yok. Maddi bir beklentim yok. Ama manevi olarak işte burada bir şeyler yapabilmek için, köyüm için, köyümdeki insanlar için kendime göre bir düzen kurmaya çalışıyorum. Çiçekleri çok seviyorum. Balığa gidiyorum. Balık tutmayı da severim. Zaten e, arazi fazla olmadığından dolayı fındığım fazla olmuyor. Sadece çerezlik olarak, ticari olarak bir fındığım yok. Emekli maaşım var. Bir de çocuklarımdan destek alıyorum. Allah razı olsun onlardan. Hep yanımdalar zaten. Tabii ki ben kışlarda İstanbul'a gittiğim zaman boş kalmıyorum. Orada da çalışıyorum. Evin çevresinde biraz daha bir çevre düzenlemesi yapmak istiyorum tabii. Hambar yapmayı düşünüyorum. Oturma yeri, kamelya yapma yeri. Bu daha yeni başlangıç benim için. Zamanla oturacak, daha da iyi olacağını düşünüyorum yani Allah izin verirse. Evlendikten sonra ben beş gün evli oldum, gurbete çıktım. beş gün Konya'ya gittim. Konya'da çalıştım. İnşaatta çalıştım. Ankara'ya evli. Evliyken üç yıl gurbetçiliğim oldu. Köyümde de Allah razı olsun komşularımdan, çevremden. İyi komşularımız var. İyi dayanışma içindeyiz. Sıkıntımız yok. Mutluyuz. Ben beş kardeşim. En büyükleriyim ben. İki erkek kardeş, üç kızız. Babam Fatsa'da ikamet ediyor kendisi. Onlardan da Allah razı olsun. Bizi büyüttüler, bu zamana kadar getirdiler. Bugünlere geldik yani, Allah'a şükürler olsun. Şunu belirtmek istiyorum özellikle Ramazan Güzel amcam, on iki kardeşler, sekiz tanesi erkek, dört tanesi kız. Ramazan amcam Allah razı olsun kendisinden. Yani bana burada yer verdi. Ben onun sayesinde buraya ev yapabildim. Köyde doğduğum için köyümü istiyor. Yani insan her tarafını özlüyor. Yani o vermeseydi ben buraya öyle bir köye bir şeyim olmuyordu. Yani bana babalık görevini yapmış oldu. Ben ona her zaman duacısıyım yani.
Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır?